Selam Koç burcu arkadaşlarım, Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Sizler için şöyle iki bin yirmi genel olarak on iki aylık süreçte genel aşk hayatınızı neler bekliyor? İlişkilerde neler yaşanacak? Yıllık çekim yapıyorum. Çay falı aşk hayatınızda sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Önce çay falım, ardından da tarota geçeceğim sizler için. Bakın buralara da yazdım unutmamak için. Bakayım benim sevgili Koç burcu arkadaşlarımın genel ilişki durumları nasıl geçecekmiş yıllık olarak. Şöyle bir çayımdan başlamak istiyorum Koç burcu arkadaşlarım için. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarımın gözünün önünde açılımı yapıyorum. Birazcık birkaç saniye bekleteceğim çünkü sıvıyı peçetenin alması lazım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, evet bir miktar almıştır. Buyurun, gelen bu. Oo, rahat rahat oturuyor benim Koç burcu arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım. Arkaya kurulmuş çocuklar önünde sevgili evli olan Koç burcu arkadaşlarım daha çok yoğunlukta çıktılar burada. Önünüzde çocuklarınız, aile içinde sevgili Koç burcu arkadaşlarım çok güzel çıktınız. Güzel evliler, süpersiniz, temiz. Çok küçük bir kara bulut var tepenizde ama neyse, çevresi temiz en azından, o kadar olur. Dört dörtlük yaşantı yok. Geleceğiz şimdi. Önce madem gözüme evliler takıldı, önce evlilerden başlayalım bakalım. Koç burcu arkadaşlarımın evlileri. Genel olarak iki bin yirmi yılının on iki aylık sürecinde sevgili Koç burçları, evli olan Koç burçlarını söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Güzel evlilikler süper. Hakikaten çok güzel. Seveceksiniz, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Küçük çaplı sorunlar olsa da hani onları çok fazla kafaya takmayacaksınız. Böyle görüyorum, tertemiz. Bakın yuvanızda nasıl kurulmuş da oturuyorsunuz sevgili koçlar, evli koçlar. Önünüzde de tabi aslında miktar vermek doğru değil. üç tane çocuk görülüyor. Bebek şeklinde iki yaşlarında, dört yaşlarında, örneğin buraya bu figür verilmiş. Fakat on beş yirmi yaşında da çocuğunuz olabilir. Hiç fark etmiyor. Evli kardeşlerim, çok güzel aile içi evlilikleriniz sizin çok güzel görülüyor. Genel olarak iki bin yirmi yılında o güzel. Zaman zaman sıkıntılar olsa da çok fazla kafaya takmayacaksınız. O da güzel. Harika yolculuklarınız çıkmış, tatilleriniz çıkmış sevgililer olarak. Çok, hatta uzaktan yakına sevgili Koç burcu arkadaşlarım, sevgililer için, eksler için, küsler için, dolayısıyla platonikler hepsi içinde dahil olmak üzere. Bakın nereden nereye aranızda bağlantı kurulmuş. üç mesafe bakın. Altta da siz bekliyorsunuz.
Yani yurt dışından gelenleriniz olacak. Tanışma olayları, bekar arkadaşlarım çok güzel tertemiz yollardan kısmetler yollarınıza çıkacak. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. O on iki aylık süreçte. Bu da çok güzel. Sevgili Koç burçları. Hmm, evet çok güzel. Bazı Koç burcu arkadaşlarımın dileği kabul olmuş. Yalnız yalnız olan, bekar olan Koç burcu arkadaşlarım bunlar. Aynen öyle. Bir şeyleri değiştireceksiniz hayatınızda. Gerçekten bir şeyler değişecek. Bazı Koç burcu arkadaşlarım ise burada korku içindeler. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyorlar. Yani nasıl diyeyim, böyle iki şeyin arasında kalmışlar. İki şeyin biri çemberin içerisinde, biri de çok bayağı bir uzakta. Uzak kısımda. Açık söylüyorum, sizin hayatınızdaki sevgili Koç burcu arkadaşım çemberin içindeki uzaktaki kişi değil. Hani o iki şeyin arasında kalmışsın ama kadersel olarak ben sana söyleyeyim. Evlisin, yalnızsın, bekarsın hiç fark etmiyor. Genel anlamda söylüyorum. O korktuğun, kaybetmeye korktuğun şeyler bence boşuna. Zaten bu diğer uzakta olan kişi kaderinde değil. O konuda rahat ol. Çemberinde, kolunda veya hayatında, dünyanda olan kişi kaderindeki kişi. Haberin olsun, tamam. Korkuya yer yok. Emin ol, o insanın yönü zaten dışarıdaki olanın yönü farklı bir boyuta bakıyor. Sizde işi yok o insanın. Onun altını özellikle çizmek istedim güzel kardeşim. Sizle bağlantısı yok. Onun kaderinde başka biri var. Kanadını açmış kuş geliyor önüne, kuş. Tamam. O kişiyle işiniz yok. Gelelim sevgililer, yüzde elliniz harika, yüzde elliniz sorumluluktan kaçacaksınız. Çünkü arkasını dönmüş tabana kuvvet kaçanlar var burada. Sevgili olan sevgililer, ekslere gelince sevgili Koç burcu arkadaşlarım, sizin ekslerinizde genel olarak iki bin yirmiye bakıldığında yüzde yetmiş barış elini siz uzatacaksınız. Karşınızdaki eksler bir şeylerden memnun olmayıp değiştirmek isteyecekler. Bu da aklınızda bulunsun. Burada genel olarak bakıldığında platonik olan sevgili Koç burcu arkadaşlarım kötü görülüyor. Yanlış anlaşılmasın, bu kötü görülüyor derken biraz böyle bitiş olanlar var. Bitiş yapmış olanlar var. Kendini bitkin, yorgun, işte talihsiz hisseden Koç burcu arkadaşlarım olacak. Platonik olanlar da olacak bu. Biraz onlar sıkıntılı çıkmış. Bakayım tarotum ne gösterecek? Burada o görülüyor. Ama genel olarak bakıldığında güzel. Hedefinizi belirleyeceksiniz. Yolunuzu çizeceksiniz. O yol doğrultusunda ilişkilerinizde yalnızsan ya ben artık hayat arkadaşı arayacağım kendime.
Veya evlisin, ben ilişkimi daha güzel yere getireceğim gibi sevgili Koç burcu arkadaşlarım, hedef belirleyip o yol doğrultusunda hareket edeceksiniz, haberiniz olsun. Evliler mükemmel çıkmışsınız, benden size söylemesi. Sevgililer sizler de iyisiniz de bazılarınızda biraz sıkıntı var, sorumluluktan kaçma durumlarınız var. Onun dışında güzel. Biraz daha şu şöyle söyleyeyim, yani evliler zaten süpersiniz. Evlinin dışındaki Koç burcu arkadaşlarım biraz siz beklemeye almalısınız. Sabredin. iki bin yirmiyi aşmanız lazım. Hakikaten iki bin yirmiyi aştıktan sonra sizlerin de istekleri gerçekleşecek. Evlinin dışındakilere söylüyorum bunu, haberiniz olsun. Yararlanacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakın başarı gelecek. Hadi bakalım. Şimdi buraya da yazdım unutmamak için. Önce ekslerden başlayalım. Genel olarak iki bin yirminin eksleri, dilekler mi kabul oluyor? Hadi bakalım başlayalım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarımın ekslerinden karşı taraf ve siz. Siz çekmeye çalışacaksınız. Sahiplenmek isteyeceksiniz. Bardakta da çıkmış zaten <laughs> sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Eksler, karşı taraf bir şeyleri kabullenmiş. Bir şeyleri kabullenecek. Size şu an için, ki Ocak ayındayız, şu an için kabullenmiş gibi görülebilir. Fakat bardakta bir şeylere arkasını dönmüş, eliyle arkaya atmaya çalışıyor. Yani bir şeylerden memnun değil. Sizin karşı ex partnerleriniz yüzde yetmişi memnuniyetsiz görülüyor canlar. otuzu belki sizin şu an izleyen Koç burcu arkadaşımındır. Bilemeyiz değil mi? Şu anki izleyen arkadaşımın eksidir belki kabul eden kişi. Bakayım nereye doğru gidecek. Evet, yenildik diyor sizin ex. Yenildik artık. Siz sabra vereceksiniz. Fırsat yakalamaya çalışacaksınız. O bir yıllık süreç içerisinde kendinize o insanı veya eksiniz, küsünüz her kim ise onu tekrar kendinize çekmek için sabra vereceksiniz. Karşı taraf ne diyor bu duruma? Soğuk rüzgarlar estiriyor. Diyor ki ben sana gelemem. Ben tutukluyum, kısıtlıyım, önümü göremiyorum. Beni birileri bağladı. Tabii ki böyle bir şey yok. Buradaki görüntüyü <laughs> yorumluyorum sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Kısıtlılık, tutukluluk, kıpırdayamamak size gelememenin anlamını taşıyor bakın. Bundan dolayı da serin rüzgarlar estiriyor size karşı eksler. Genel bakıyorum. on iki aylık süreç. Sevgili Koç burcu arkadaşım ne yapıyor? E, yeter be, seni bana sayıyla mı verdiler diyerek, tabii ki bu espridir sevgili arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz?
Bir yerde geçmişi örtü çekiyor sevgili Koç burcu arkadaşlarımın yüzde otuzu, fakat yüzde yetmişi korku içinde. Ben bardakta göreceğimi gördüm sevgili arkadaşlarım. Çünkü karşınızdaki eksler biraz mırın kırın derdinde olacaklar. Bir şeylerden memnun olmayacaklar, değiştirmeye çalışacaklar. Bakayım bu vaziyet nereye gidiyor? yüzde yetmişiniz ise varım diyeceksiniz. Bakın varım, ben seni istiyorum. Karşı taraf Hmm, bir süre sonra kendini güçlü hissedecek. Yılın sonlarına doğru bu kez siz kararıyorsunuz. Siz diyeceksiniz ki ben artık bıktım. Bir şeyleri askıya almam lazım. Ben yeterince mücadele verdim. Artık benim kötü alışkanlıktan kurtulmam lazım. Tabiri caizse çok koştum peşinden diyeceksiniz. Bu durumda karşı taraf ne diyecek? Hoppala olmadı bu böyle diyecek. Hem yoğun duygular hissedecek size karşı, hem de gördüğünüz gibi sevgili arkadaşım sizin uzattığınız kupayı görmüyor veya bir aloyu görmüyor. Bir gülü görmüyor bu insan, bay ya da bayan, her kimse, cinsiyete bakmıyoruz. Böyle bir keyifsizlik durumuna düşecek sizin kendinizi geriye çekmenizle. Ne zaman? Tabii ki yılın sonlarına doğru. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, şimdi ortaya bir kart atacağım. Aa, harika. Güzel. Belli ki canlılık sizin genel olarak ekslerinizde yılın sonlarına doğru gelecek. Sevmek demektir, sevilmek demektir sevgili arkadaşlarım. Ortaya attım bakın, ortak noktanız harika bitti. Sevgili eksler, böyle bir süreç sizi bekliyor iki bin yirmi genelde. Şimdi evlilere bakalım. Evliler, hmm, evliler ne olursa olsun sıkıntılar var, yok değil ama ve lakin yine de birbirlerine kupa uzatıyorlar. Gül sunuyorlar, yoğun duyguları var. Yuvayı korum, işte bu. Evini, yuvasını sevmek demektir. Daha ne olsun sevgili evliler, daha ne olsun. Evliler çok güzel çıktı. Gerçekten iki bin yirminin genelinde ne kadar sıkıntılar küçük çaplı olsa da bir şeylere eyvallah diyecekler. Hak ettiğimizi aldık. Tamam diyecekler sevgili evliler. Bu kartı da size bırakıyorum çünkü destenizin altında bu geldi. Geçmişin yıkımlarını artık siz geride bırakmışsınız. Koç burcunun evlileri gerçekten çok güzel. Evlilere bayıldım. Şimdi sevgililer. Sevgililer söylemiştim, bazı sevgili olan arkadaşlarımın da affına sığınıyorum. Onların da açığını vermiş oluyorum burada. Şimdi hepsine de demiyorum da böyle bir yüzde kırk kırk beş civarı tabana kuvvet çıkmış. Bardakta çıkmış kaçış durumları var. Ne kaçışı bu? Sorumluluk duygusundan kaçma olayları, böyle bir şey. Onun dışındakiler iyiler sevgili arkadaşlarım, ne de olsa genel. Bakın burada kendilerini kısıtlı tutuklu hissedecekler. Ardından yenilenmeye, bir şeyleri değiştirmeye çalışacaklar. Sevgililer, Koç burcunun sevgilileri. Buyurun, yenilemenin ardından burada bir ölüm, bir bitiş.
Ardından ne oluyor benim genel Koç burcu sevgililerinde? Bir üzüntü, ayrılık, gözyaşı, ardından hayır diyorlar, hayır. Bir anda atağa geçip tekrar kendilerine çekme. Karşı taraf sizi kendine çekebilir. Siz kendinizi karşı tarafa yakın hissedebilirsiniz. Sorunları çözmek için, tekrar şu çatıyı kurmak için, sevgili olabilmek için sorunları çözeceksiniz sevgili Koç burcunun sevgilileri. Böyle bir süreçte sizleri bekliyor. Bazı arkadaşlarımızda kaçışlar var. Yok değil. Olabilir, o kadar olur. Ne yapıyorsunuz ardından? Bandajlardan sıyrılmak isteyeceksiniz. Dünya kadar mutluluk için sorumluluk alacaksınız. Ne demiştim az önce sevgili arkadaşlarım? Sevgili koçların sevgilileri. Sorumluluk almaktan kaçan arkadaşlarımı gördüm. Olabilir. Olabilir. Bugünkü düşüncem, duygumla bir ay sonraki duygularım bir olmayabilir. Ne yapacaksınız? Bu insan benim doğru insanım. O beni mutlu etti. Doğru kişi demektir. Dünya kartı. Ardından ne yapacak? Sorumluluktan kaçan sevgili Koç burcu arkadaşım sorumluluk alacak. Bitti. Tamam. Ancak öyle mutluluğu yakalayacaksınız. Doğru yolu öyle bulacaksınız sevgili koçlar. Sevgili olan koçlar. Şimdi platonik arkadaşlarım bardakta çok kötü çıktılar. Platonikler biraz onlarınki daha ağırlıkta. Planlı, programlılar. Mutlu aşk istiyorlar ama gelin görün ki sıkıntılar bitmiyor. Bir anda karar aşaması. Genel olarak söylüyorum. Ardından gördüğünüz gibi yalan dolan, illegal. Kim yapıyor bunu? Tabii ki benim sevgili platonik olan Koç burcu arkadaşımın karşısındaki tipler. Gördüm çünkü canlar. Şengül boş konuşmuyor. <laughs> Benden size söylemesi olabilir, olabilir. Bu tabii yanlış anlaşılmasın. Her zaman her şey aynı gitmez. Birazcık bundan dolayı yalanlar dolanlardan dolayı ne oluyor burada? Keskin konuşmalar, kızgın sözler. Çünkü zaten yeterince sıkıntı var. Platonik olan sevgili Koç burcu arkadaşım da yetmiyor, karşı taraf sorumluluk almaktan kaçıyor. Dolayısıyla yalanlarla size geliyor. Bu yetmiyor. Üstüne bir de güm patlatıyor. İç duygularınızı, ona olan bakışınızı, iyi niyetinizi, hayallerinizi yıkmaya çalışıyor. Yıkıyor da, yıkanlar da çıkmış. Ne yapalım, sağlık olsun sevgili Koç burcu arkadaşım. Bundan dolayı bakın hem yoğun duygularda olacak benim sevgili Koç burcu arkadaşım, platonik olan koçlar, hem de keskin konuşmalar yapacaksınız. Hayal kırıklığı işte bu. Bu insan benim gelecekteki aşkım olamaz, gelecekteki mutluluğum değil diyerek farklı yönlere dönecek veya farklı yollara, farklı kişilere yönelecek Koç burcu arkadaşlarımı gördüm. Affınıza sığınıyorum sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi aynen mutlaka çayımla tarotum birbirini bu şekil tamamlamaktadır. Nadiren tamamlamadığı olur. Niçin arayışa geçiyor platonik arkadaşım? Sürprizli gelecek için artık yeter. Platonik olan Koç burcu arkadaşımın artık mutluluğa ihtiyacı var. Bu vaziyete değil. Anlatabildim mi? Bunun için farklı yollara başvuracaksınız. Yani gereksizlerden gideceksin. Bitti bu kadar. Şimdi yalnız olan arkadaşım, bekar olan Koç burcu arkadaşımı neler bekliyormuş? Hmm, ortak nokta anlaşmaları. Harika. Barışlar veya birilerinde gözünüz var da o kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Geriye bakış yapacaksınız. Nerede kaldı o eski günler? Sevgili Koç burçları, bir şeyleri askıya almaya çalışabilirsiniz. Bu insanları kendinize çekmek için veya kötü alışkanlıklarınız varsa onları bitireceksin. Sevgili Koç burcu, kötü alışkanlıklardan kurtulmak demektir. Ve ardından da görüyorsunuz güven içinde. Ne yapıyorsunuz? Zenginliğe, mutluluğa, aman Allah'ım, sevgiye giden bekar Koç burcu arkadaşlarım olduğu gibi bunun yanı sıra burada benim bazı Koç burcu arkadaşlarıma evet demeyen karşı partnerler olabilir. Bundan dolayı da bir yerde bu kartımız onaylanmaktan söz eder. Yani bu karttaki gördüğünüz bayan, bay veya bayan, cinsiyet önemli değil. Karşısındaki kişiye diyor ki elini bükerek lütfen beni onayla. Ben seni istiyorum veya seninle olmak istiyorum, beni onayla der. Anlatabiliyor muyum sevgili Koç burçları? Bekar olan, yalnız olan Koç burcu arkadaşlarım. Buradakiler tamam, lükse kavuştular, zenginliğe kavuştular, mutluluğa kavuşuyor. Buradaki askıya almış olan sevgili Koç burcu arkadaşım sıkıntıları vesaireleri kenara bırakıp diyor ki bazı taliplerine veya gözüne kestirdiği kişilere lütfen beni onayla. Gel seninle ortak noktada anlaşalım. Bir şeyleri düzeltelim. Kötü alışkanlıkları bırakalım veya anlaşmazlıkları bir kenara bırakalım. Mutlu mesut yaşayalım. Görüyorsunuz burada kurumuş hiçbir şey yok. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, işte bu. Bunun için beni onayla diyecek. Bazılarınız tabii, hepiniz değil. Cevap neymiş? Karşı tarafın cevabı evet. Tabii ki bunu ben söylüyorum. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, kalbindeki sorunun cevabı evet diyor. Melekler genel olarak hepinize aynı şeyi veriyor. Bir yıllık süreçte kalbinizden ne geçiyorsa ilişkilerinizde bakın. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, cevabınız evetmiş. Kalbinizden evet geçiyor galiba, değil mi? Tamam, öyleyse öyle.
Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, ne de olsa on iki aylık sürecin genel ilişkiler durumuydu bu. Sevgili arkadaşlarım, açılımımızın sonuna geldik. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.